Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Balya'dayız, Doğanlar Mahallesi'ndeyiz. Zaten e, göreceksiniz büyük bir mahalle. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir mahalle. Çanakkale, Yenice, Balya, Gönen arasında Doğanlar e, konum itibariyle çok güzel bir köy ve ulaşım açısından da çok iyi bir noktada. Zaten köy büyük bir köy. Asfaltın üzerinde iki bin üç yüz elli metrekarelik bir yerin çekimine gel geldik. Hemen iki yüz metremiz, bakın elektrik oraya kadar gelmiş. iki yüz metre arasında elektrik var, köy var. Ee, şimdi buranın tanıtımını yapıyoruz. Buraya ceviz ekmişler, meyve ekmişler, badem ekmişler. iki bin üç yüz elli metrekare iki yola cephesi var. Hemen karşı tarafımız mera, meraya doğru inen bir yol var. Bir de ana asfalt var. Soğan, sarımsak ekmişler. Bakın arkadaşlar. Köyün dibinde yer arayanlar için ideal bir yer. Soğan, sarımsak ekmişler. Olmuş, güzel. Meyveler, şey, cevizler falan şey yapmış. Nizami ekilmiş. kırk tane falan dedi şey ektik dedi, ceviz ektik dedi. Badem ekilmiş. Asfalt, köyün dibinde bir yer. E, bu tür yerler çok çıkmıyor zaten. E, şöyle daha güzel net göstereyim size arkadaşlar.
Evet. Bakın sınırları temizlenmiş. Bunlar ceviz midir nedir? Cevizle badem ektim dedi ama ağaçları tam, ha, şu bademler şunlar açmış, evet. Bademler açmış arkadaşlar, bakın. Cevizler bunlar. Balya Doğanlar Köyü. Balya'ya yirmi kilometre falan var arkadaşlar. Kavak ağacı da bizim yerimizde. Sınırlarımız buradan böyle devam ediyor. Burayı da meyve sebze için, şey, sebze için ayırmış arkadaşlar. Soğan, sarımsak ekilmiş. Buralarda işte on beş yirmi gün sonra domates, biber ekilir. Valla yer fena değil. Güzel bir yer. Buraya sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz altı, sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. İşçilerin şeyleri burada dağılmış. Rakım olarak da buralar e, kaç rakım? Şöyle bir bakayım. dört yüz rakımda. Güneye cephe bir yer. Valla yer güzel. Parası olan için iki tane de çam ağacı hediye. Evet arkadaşlar. iki bin üç yüz elli metrekare Balya Doğanlar Köyü girişinde. Köye iki yüz metre mesafede bir yer. Elektrik direği hemen karşıda iki yüz metre. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Tekrar ediyorum, telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.